Cihad etmeden, cihad etme niyetini, arzusunu içinden geçirmeden, temenni etmeden ölürse bir nevi münafık olarak ölmüştür. Yahu hiç olmazsa arzu edelim. Hiç olmazsa ya Rabbi cihadı bize lütfeyle, ya Rabbi şehadeti bize de lütfeyle diye içimizden böyle bir arzu, böyle bir niyet geçirelim.
Ki, babalarınız, çocuklarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, kötüye gitmesinden korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız evler, sizce Allah'tan, elçisinden ve Allah yolunda savaşmaktan daha değerliyse, o zaman Allah'ın buyruğu gelinceye kadar bekleyin. Allah yoldan çıkmış olan toplumu doğru yola ulaştırmaz.